Kudüs sizin için ne ifade ediyor?
Kudüs bizim için ilk kıblemiz öncelikle. Çok önemli. Tüm ümmeti bir arada bulunduran, bir arada birleştiren ve tüm Müslümanları 7'den 70 herkesi bir araya getiren bir mescit. Onu ifade ediyor.
Teşekkür ederim. Bu tip içerikleri platformlarda bulabiliyor musunuz?
Tabii Kudüs'le alakalı konuşmak cesaret istiyor böyle bir zamanda. Platformlarda bulabilsek de zayıf kalıyoruz. Ama bununla alakalı çalışmaya devam ediyoruz. Hem şahsen devam ediyoruz hem de çevremizi bu anlamda teşvik ediyoruz. Bu yapım bunun en güzel örneklerinden bir tanesi olacak. Beklentimiz çok yüksek. Yani umarım bu etkileşimi arttırırız ve bu sorunun cevabını herkes için evet yanıtıyla tamamlarız.
Nasıl bir film bekliyorsunuz?
Açıkçası ben fragmanı izlediğimde çok heyecan verici bir film olduğunu düşündüm. Filmin başından sonuna kadar da gerçekten bizi sürükleyen, kendine çeken bir film olmasını bekliyorum. Ve işin sonunda da bir bilinç oluşturmasını, küçüklerimizde de büyüklerimizde de eski bilinçleri canlandıran bir film olmasını bekliyorum.
Size de aynı sorayım. Siz nasıl bir film bekliyorsunuz?
Böyle heyecanlı, atraksiyonel, fragmanda da öyle gördük. Çatılardan atlanılan, aynı zamanda arka planda güzel de bir mesaj veren, gençleri, küçük kardeşlerimizi sıkmayacak ama bir bilinç oluşturacak. O anlamda kıymetli bir film olması beklentim var. Umarım karşılanır.